Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Gökberk Yıldırım'ın annesinin açıklaması, Gökberk'in Cemre'yi rahatsız etmesine izin vermeyeceğim. Tüm detaylar bu videoda. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Magazin Dünyası. Bir süredir oyuncu Gökberk Yıldırım ile genç yıldız Cemre Arda arasındaki gerginlikle çalkalanırken, bu kez sessizliğini bozan isim Gökberk Yıldırım'ın annesi oldu. Ünlü oyuncunun annesi, sosyal medyadan paylaştığı duygusal bir paylaşımda, oğluyla Cemre arasındaki ilişkiye dair ilk kez konuştu. Gündeme bomba gibi düşen açıklamalar derginin arka planını kökten değiştirdi. Gökberk Yıldırım ve Cemre Arda'nın isimleri ilk kez birlikte rol aldıkları romantik dram dizisinde anılmıştı. Ekrandaki uyumları kısa sürede gerçek hayata da yansıdı ve ikili, sette başlayan dostluklarını özel hayatlarına da taşıdı. Bir süre aşklarını gizleyen çift, daha sonra el ele görüntülenmiş ve daha sonra sosyal medya paylaşımlarıyla ilişkilerini doğrulamıştı. Ancak son aylarda ikili arasındaki ilişkinin çatırdamaya başladığı yönünde söylentiler dolaşmaya başladı. Gruplar arasında yaşanan tartışmalar, birlikte katıldıkları davetlerde birbirlerinden uzak durmaları ve Cemre'nin bazı yayınlarını kaldırması ayrılık söylentilerini güçlendirdi. Tüm bu yaşananların ardından Gökberk Yıldırım'ın annesi sosyal medya hesabından duygu dolu bir paylaşım yaptı. İsminin açıklanmasını istemeyen anne Yıldırım, şu sözlerle dikkat çekti. Cemre'yi ilk gördüğümde oğlumla hissettiğim huzuru hissettim. Ben onu hep gelinim olarak gördüm. Yaşananlar beni çok üzdü. Ne olursa olsun Gökberk'in Cemre'yi üzmesine asla izin vermeyecekti. Gökberk benim kızım ama Cemre artık ailenin bir ferdi gibi. Bu sözler hem Cemre Arda hayranlarını hem de dergi takipçilerini duygulandırdı. Artık gözler Gökberk Yıldırım'da. Genç oyuncunun annesinin bu sözlere nasıl tepki vereceği merak konusu. Öte yandan tüm bu açıklamalara rağmen genç ve başarılı oyuncu Cemre Arda'dan henüz yaşananlara ilişkin bir açıklama gelmedi. Son dönemde sosyal medyada pek sessizliğini koruyan Cemre'nin tamamen işine odaklandığı söyleniyor. Yakın çevresinden alınan bilgiye göre Arda, yaşananlardan oldukça bunalmış durumda ve özel hayatını korumak adına sessizliğini sürdürüyor.
Gökberk Yıldırım'ın yakın çevresine, "Cemre'yi asla üzmek istemedim. Sadece aramızda iletişim sorunları vardı," dediği iddia edildi. Yakın dostları, genç oyuncunun ilişkideki bazı yanlış anlaşılmalar nedeniyle Cemre'nin kalbini kırdığını, ancak bunu telafi etmeye çalıştığını iddia ediyor. Bir diğer iddiaya göre ise Gökberk Yıldırım, Cemre ile yeniden bir araya gelmek istiyor ancak Arda şimdilik bu duruma pek sıcak bakmıyor. Özellikle Gökberk'in annesinin katılımıyla barış kapısının yeniden açılabileceği söyleniyor. Oyuncunun annesinin bu açıklamaları sadece hayranları arasında değil, ünlü isimler arasında da yankı buldu. Bazı meslektaşları, Anne Yıldırım'ın bu tavrını